Herkese merhaba. Bugün siber dünyanın o görünmez kahramanlarının, yani güvenlik operasyon merkezlerinin ya da kısaca SOC'ların tam kalbine, karargahına dalıyoruz. Şöyle bir düşünelim. İnternette gezinirken, bir e-postayı açtığınızda ya da o yeni uygulamayı indirdiğinizde, işte o an perde arkasında dijital dünyanızı korumak için aralıksız çalışan birileri var. Peki kim bu gizemli koruyucular? Harika. O zaman hadi konuya girelim. İlk olarak şu SOC dediğimiz şey tam olarak neymiş bir bakalım. Aslında adından da anlaşıldığı gibi burası tam bir dijital komuta merkezi. Yani SOC, bir şirketin, hatta bir kurumun ağının ve verilerinin gözünü kırpmayan bekçisidir diyebiliriz. Asıl görevi ne mi? Milyarlarca, evet milyarlarca dijital sinyal arasından o tehlikeli olanları cımbızla çekip çıkarmak ve etkisiz hale getirmek. Kısacası 7/24 uyumayan bir siber savunma hattı.
Şimdi bir SOC kurmak istediğinizde karşınıza iki temel yol çıkıyor. Ya kendi bünyenizde, yani şirket içinde bir ekip kurarsınız ya da bu işi dışarıdan bir uzmana, yani bir MSSP'ye devredersiniz. İçerideki ekibin en büyük avantajı ne? Kendi ağlarını avuçların içi gibi bilmeleri. Bu sayede çok hızlı müdahale edebilirler. Dışarıdan hizmet aldığınızda ise, yani MSSP'lerde o şirketler onlarca farklı firmayı koruduğu için çok daha geniş bir tehdit yelpazesini görürler. Ama genellikle bir sorun olduğunda doğrudan müdahale etmek yerine önce size haber verirler.
Peki bu komuta merkezinin içinde kimler çalışıyor dersiniz? Sakın tek bir kişinin yaptığı bir iş sanmayın. Hayır, SOC her biri farklı bir uzmanlığa sahip, tam bir süper kahraman takımı gibi. Evet, SOC dediğimizde aklınıza tek bir birim gelmesin. Aslında burası birbiriyle bağlantılı birçok farklı bölümden oluşuyor. Mesela sistemlerdeki açıkları arayan zafiyet yönetimi ekipleri var. Bir saldırı olduğunda olaya el koyan olay yönetimi ekipleri var. Delilleri toplayan adli bilişimciler var. Hatta şirket çalışanlarını siber tehditlere karşı eğiten farkındalık ekipleri bile var. Gördüğünüz gibi her birinin görevi hayati.
Bu rolleri biraz daha somutlaştırmak için gelin üç temel karaktere bakalım. İlk olarak dedektifimiz var, yani güvenlik analisti. Onun işi milyonlarca veri arasındaki o küçücük ipucunu bulup tehdidi ortaya çıkarmak. Sonra saldırgan var. Evet, yanlış duymadınız. Sızma testi uzmanı bir hacker gibi düşünerek kötü niyetli kişiler saldırmadan önce sistemin zayıf noktalarını bulmaya çalışır. Ve son olarak ilk müdahaleci, olay müdahale uzmanı. Yani bir yangın çıktığında hasarı en aza indirmek için olay yerine ilk koşan kahraman.
Tabii ki bu siber savunmacılar bu savaşa elleri boş girmiyorlar. Onlara bu mücadelede yardım eden inanılmaz güçlü bir teknoloji cephanelikleri var.
İşte bu cephaneliğin tam kalbinde adeta beyni diyebileceğimiz SIEM yatıyor. SIEM ne yapar? Ağdaki A'dan Z'ye her cihazdan, her uygulamadan gelen milyarlarca log kaydını, yani dijital ayak izini toplar, bunları bir araya getirip anlamlı hale getirir ve içinde şüpheli bir şeyler arar. Tıpkı bir yapbozun parçalarını birleştirmek gibi. Ve bir anormallik yakaladığı anda işte o zaman alarmlar çalmaya başlar.
Sıradaki aracımız ise hepimizin aşina olduğu güvenlik duvarları, yani firewall'lar. Onları ağınızın kapısındaki bir fedai gibi düşünebilirsiniz. Gelen giden trafiği dikkatle süzer, listesinde olmayanları yani tehlikeli bağlantıları içeri almaz. Bu kadar basit ama bir o kadar da etkili.
Şimdi sıkça birbirine karıştırılan ama aslında aralarında çok önemli bir fark olan iki sistemden bahsedelim. IDS ve IPS. Bakın, IDS yani saldırı tespit sistemi ağda şüpheli bir hareketlilik gördüğünde sadece "hey, burada bir tuhaflık var" diye bağıran bir bekçi gibidir. Alarm verir. Ama IPS yani saldırı önleme sistemi o tuhaflığı gördüğü anda sadece bağırmakla kalmaz, aynı zamanda kapıyı kapatır ve tehdidi aktif olarak engeller. Yani özetle biri sadece uyarır, diğeri ise doğrudan eyleme geçer. Peki tamam. Ekip hazır, araçlar hazır. Bir tehdit tespit edildiğinde tüm bu parçalar nasıl bir araya geliyor? Gelin şimdi bir siber olaya müdahalenin anatomisini inceleyelim.
Şimdi SOC dünyasında çok önemli bir ayrım var. Olay ve vaka. Her alarm bir vaka değildir. Bir güvenlik olayı dediğimiz şey bir güvenlik aracından gelen yüzlerce, binlerce sıradan bildirimden biridir. Çoğu zaman yanlış alarmdır. Ama eğer bu olaylardan biri gerçekten ciddi bir şeye, mesela önemli verilerin çalınma ihtimaline işaret ediyorsa, işte o zaman statüsü yükselir ve bir güvenlik vakasına dönüşür. Ve işte o an bütün sirenler çalmaya başlar ve asıl aksiyon başlar.
Bu müdahale süreci genellikle 3 katmanlı bir yapıda işler. En altta, yani kademe 1'de, analistler adeta bir elek gibi çalışır. SIEM'den yağan binlerce alarm arasından önemli olabilecekleri ayıklarlar. Yani samanlıkta iğne ararlar. Gerçekten şüpheli bir şey bulduklarında bunu bir üst seviyeye, yani kademe 2'ye devrederler. Kademe 2 analistleri olayı daha derinlemesine inceler ve bir çözüm yolu bulmaya çalışır. En tepede ise kademe 3'teki ustalar vardır. Bu en deneyimli uzmanlar en karmaşık vakalarla ilgilenirler ve hatta gelecekteki saldırıları daha olmadan engellemek için proaktif olarak tehdit avına çıkarlar. Peki, tüm bu teknolojinin, bu ekiplerin, bu süreçlerin arkasında yatan temel felsefe ne? Yani bir SOC'taki her bir karara yön veren temel prensipler nelerdir?
Siber güvenlikle ilgili her şey ama her şey CII üçgeni dediğimiz üç temel kavrama dayanır. Hayır, Amerikan İstihbarat Teşkilatı'ndan bahsetmiyorum. Buradaki CII, gizlilik, bütünlük ve erişilebilirlik anlamına geliyor. Yani birincisi, bilgi gizli kalmalı. İkincisi, verinin doğruluğu bozulmamalı. Ve üçüncüsü, ihtiyaç duyduğumuzda o veriye ulaşabilmeliyiz. İşte bu üçü siber güvenliğin adeta anayasasıdır.
Ve işte geldik en can alıcı noktaya. İstediğiniz kadar gelişmiş teknolojiye sahip olun, en iyi araçları kullanın. Günün sonunda o verileri anlamlandıran, satır aralarını okuyan, bir anormalliği sezgileriyle fark eden ve en kritik kararı veren şey insan zekasıdır. Unutmayın, teknoloji size sadece alarmı verir. Asıl savunmayı insanın kendisi, insanın uzmanlığı yapar. Peki, şunu bir düşünelim. Tehditlerin her geçen gün daha da akıllandığı, yapay zekanın saldırılarda bile kullanıldığı bir dünyada bizim son ve en güçlü savunma hattımız belki de her zaman insan sezgisi olarak mı kalacak? Bu soru üzerine düşünmeye değer. Bir sonraki derinlemesine analizimizde görüşmek üzere.